Nova gel bakalım biraz gel. Gel hadi. Şşt, çabuk. Gel. Koş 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 koş. Gel buraya. Hayır Nova buraya gel. Buraya gel. Bekle. Geç abi geç, sıkıntı yok. Geç geç, sıkıntı yapmaz, geç.
Bir şey yapmaz oğlum.
<laughs> O küçüğü yapıyor.
O zaten korkmam bundan.
Vallahi.
Ben köpekte korkmam ben.
Vallahi bırakayım mı az? Bıraksam Isırmıyor ya.
Bırak.
Sadece üzerine gelir. Ha, gelmedi bile.
Yok. Ha, köle var ya. O zaman okula gidiyorduk. Ben de tamam mı?
He.
Ufaktım. Koparım dedi, tamam mı? Benim bir kanat. Köpek gelip bu köpek kaçıyordu benden.
<laughs> Kaçar abi.
Vallahi. He.
Bize çıkarttık öyle video çekiyorduk da.
He.
Videoyu da kapatmadım. Sen de şey yap, konuş, sıkıntı yok. <laughs> İyi abimiz yolda gördük de korkmadı Allah'tan. <laughs>
Bazı köpeği sana geliyorum. Sen gösteririm. 12 yaşında, 10 yaşında küçük ısırmış.
Isırmış ha.
Evet.
Ya bazı köpek ısırır.
Evet.
Onu kötü eğittikleri için ısırıyor işte.
Tabii.
Yoksa ısırmaz normalde de.
Evet.
Ne tarafa gidiyorsun abi böyle?
Ha, ben aşağı kadar gidiyorum orada.
Geziyorsun geri geliyorsun ha.
Yemek yedim mi?
Ha, sindireyim diye ha.
Suratım
<laughs> İyi yapmışsın.
Buraya gelmedim, bugün buraya geldim. Her gün sırada gidiyordum.
Hava alırsın işte, gez. Aynen öyle.
Zaten akşama kadar sıcak terliyorsun.
Tabii çok sıcak çok.
Güzel.
Bu aralar iyi ama.
Kardeşim gelin usul ben yapıyorum.
Sen mecbur.
Mecbur yapayım.
Aynen öyle. İyi hadi kaçalım. Hadi görüşürüz abi, iyi akşamlar. Nova gel.
Kola git sen kola.
<laughs> Bir adamla güzel video çektik. Gel Nova buraya gel. Koş.
Gel gel.
Adam ormana gidiyor lan manyak. Hiç korkusu da yok. <laughs> İçecek bir şey yapacak, ona gidiyor. Ne yapacak? Nefes almaya gidiyorum diye. <laughs> Oğlum üstüne basma üstüne. Hey.